Bu son şiirim sana. Korkma. Bir daha kalemimi andırmam adını. Yüreğimden de söküp attım zaten. Korkma. Bir daha, bir daha anmam adını. Allah aşkına, harabelere dönmüş gönlümü kaç defa gördün? Allah aşkına, Allah aşkına dünyaları önüne serdim de kaç saniye düşündün beni? Yalan mıydı? Yalan mıydı sözlerin, umut vermelerin, beni sıcak sevmelerin, öpmelerin? Yalan mıydı? Allah aşkına hiç mi sevmedin beni? Ben sana canımı verdim. Ben sana ömrümü verdim. Ben sana gençliğimi verdim. Allah aşkına hiç mi sevmedin beni? Zindanlara hapsoldu şimdi umutlarım. Gök gürültüleri gibi gözlerim. Uykularımı bölüyorsun her gece. Yapamıyorum, edemiyorum ama dönemiyorum da sana. Ama sen de dönme bana. Hani ellerimi tutup seni çok seviyorum demiştin ya. Kara gözlüm, ceylan gözlüm demiştin ya. Hani sen benim için ölürdün ya, lanet olası öldün mü ulan yoksa?
Çok oldu gideli. Ne bir haberi gönderdin, ne arayıp sordun. Seni böyle delicesine severken yüzüstü koydun. Ulan Mecnun'dum sana, Leyla'mı çöllerde mi buldum? Ulan Kerem'dim sana, dağların döşünü oyuk oyuk oydum. Biliyor musun? Kaç defa adını duyduğum masaları terk ettim. Kaç dostumdan, kaç arkadaşımdan senin için vazgeçtim. Oysa havamdın, suyumdun, ekmeğimdin, aşımdın. Ulan canımdın, cananımdın, canımı böyle mi alacaktın? Bir zamanları senin için kurulurdu masam. Her zaman şerefine kalkardı kadehler. Ulan şimdi şerefsizliğine mi kalkıyor yoksa? Yoksa gözlerim yine senin için mi ağlıyor? Belki de çoktan başkasının oldun. Kıyamadığım gözlerine, tutamadığım ellerine başkaları mı bakıyor, başkaları mı tutuyor? Ey yar, hadi bana saygın yoktu da yaşanmış onca şey hatırına, ulan hiç mi saygın yoktu be? Bak, kaç bahar bitti, kaç sonbahar bitti. Yazımı kışa teslim ettim de yine gelmedin sen, dönmedin sen.
Dönmedin sen, dönmedin sen, dönmedin.